Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim yeni aldığım Lego setini açacağız. Kutusunu açalım. Şimdi hızlandırılmış şekilde karakterleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi Alex, zombi, bir tane kurbiş var. Bir tane slime'ımız var arkadaşlar. Şimdi artık yapmaya geçelim. Arkadaşlar, umarım setimizi beğenmişsinizdir. Çok güzel oldu. Alex'imiz ve bir tane zombimiz var. Bir tane küçük bir kurbağa ve slime. Slime nerede? Ha, burada. Takmayı unutmuşum. Slime'ımız var. Burada TNT'miz var. Patlayabiliyor. Burada crafting table. Burada TNT ve burada da güzel bir ağacımız var. Burası bataklık biyomu. Bu seti almak istiyorsanız adı The Swamp Adventure. Gördüğünüz gibi kutusu da burada. Setimi çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.